Japonya'nın en büyük şirketlerinden biri olan Stars'la yaptıkları izolatörlü yerlere baktık, gezdik ve iki bin on bir yılında olan çok şiddetli bir deprem var. Hangi bölgedeydi o?
E, Tohoku bölge, yani siz Fukushima nükleer santralde sıkıntı oldu.
Evet.
O, o deprem diye anlatabiliriz.
O deprem. Simülatöre e, yerleştik. Simülatörü test ettik. Şu soruyu sordum orada. Bu deprem bekleniyor muydu? Ve beklemedikleri halde bu kadar şiddetli bir deprem geçirmişler. O depremden sonra şimdi yaptıkları bütün binaları yeniden aynı deprem olacakmış gibi tasarlıyorlar. Ve bizim her zaman dediğimiz gibi deprem öldürmez, e, bina öldürür mantığıyla kaliteli konutlar üretiyorlar. E, bizim de Japon konutlarıyla birlikte en önemli noktamız insanların yaşayabileceği konforlu ve huzurlu konutlar. E, aynı zamanda insana değer veren konutlar olacak aslında. Bu Japonya gezimiz çok yerinde oldu. Bu firmanın çok yakın tarihte İstanbul'a geldiklerinde bizim de şantiyemizi gezmelerini istedik. E, onlar da buna saygı gösterdiler ve çok hoşlarına gitti.